Çıkarım yapabiliyor musunuz? Bu soruşturma genişler mi? Nasıl olur? Nereye uzanır? Ne dersiniz?
Şimdi Esra Hanım, önce insanlara şu soruyu sorarsanız, ya bize bir kötülüklerden bahsedin, senaryo üretin, bir senaryo yazın bu kötülüklere ilişkin. İnanın böyle bir kötülükte ben senaryoda çıkacağını düşünmüyorum.
Yok. Bir filmde izlesek inanmayız.
Kesinlikle inanmayız. Hani önce onu bir konuşalım. Hani ondan sonra hukuk kısmı hep sonuçlarla ilgileniyor zaten. İşte bahsettiğiniz iddianame. Bu iddianamenin daha hani hani diyoruz ya biz buzdağı, daha görünen kısmı, bunu mutlaka altından işte ek iddianameler, ilave edilecekler, işte suç duyurularında bulundukça artık insanda şimdi eskiden ne olurdu? Hekime değil mi bir saygı vardı. Hekimin söylediğinizde inanırdınız. Çünkü neden? İnanmak isterdiniz. İnsanoğlunun fıtratında var bu. Hekim, şifa istiyorsunuz, bir şeyler söylüyor ve inanıyorsunuz. Şimdi bu noktada baktığınızda artık insanlar acaba bizim başımıza da mı bu geldi? Hani iddianameyle bağlantılı olarak söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka ilaveler olacak. Bir kere onu bir görelim, tespit edelim, ortaya koyalım. Ama hani bu organize kötülük içerisinde mutlaka bence Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmayacak olan cezalar, yani insanların görmediği, emsal olabilecek cezaların uygulanması lazım. Yoksa işte Ceylan Hanım söyledi on bebek. Ben on bebek olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Hani dersiniz ki bunu şu anda ispat edebilir misin? Hayır. Ama zaten soruşturma makamları ve savcılık makamı daha sonra kovuşturmaya döndükten sonra bunları mutlaka ortaya çıkartacaklardır. Ve bu ifadelerle birlikte ek iddianame belki düzenlenecek. Başkaları dahil olacak. İşte örgüt, hani biz örgütü hep ne, ne düşünüyoruz? Kamuoyunda hep şöyle bir şey var.